Cumhurbaşkanımız anayasayı değişeceğiz diyor. Çok dinliyor ya anayasayı. Çok umrunda ya. Siz anayasada bugüne kadar bir şey yaptığınızda bu anayasa size engel mi oldu? Neyi hayata geçirmek istediğinizde sizin önünüzde durabilen bir güç oldu. Anayasanın zaten neredeyse bütün maddelerini değiştiniz. Yeni anayasa isteği şu sebepten olabilir. Bizim anayasamızda değişemeyecek 3 tane madde var. Bunun teminatı da anayasanın 4. maddesidir. Der ki ilk 3 madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Şimdi bu maddeyi değişirsen bu ülke cumhuriyet olmaktan çıkıyor. Bu millet Türk olmaktan çıkıyor. Bu bayrak ay yıldız bayrak olmaktan çıkıyor. O başkent Ankara olmaktan çıkıyor. Bu dil Türkçe olmaktan çıkıyor. Sen anayasada bugüne kadar değişemediğin sadece 3 madde var. Acaba onu mu değişmek istiyorsun? Ben size bir öneride bulunayım. Bu ülkede anayasayı değişmeyelim. Ana kasayı değişelim, her şey çözülür.